Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yine mutfaktayım, akşam yemeği telaşındayım. Bugün sahur için biraz bazlama yapayım dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazlamalarım pişti. Şöyle sıcak, şöyle yerine koyayım. Elim yandı. Bazlamalarımı koyayım. Şöyle bezelerimi de alayım. Sahura ne yapsak diye şaşıp duruyorum arkadaşlar. Her gün bir çeşit isteniyor. Aynı şey yenilmiyor. Bugün azıcık bazlama yapayım dedim. Bazlamamız da bittiydi zaten. Bazlama yaparken de ne yapsam, akşama ne pişirsem diye düşünüyordum. Dur dedim azıcık da hamur yoğurayım. Mayasız, mayalı börek kalın oluyor. Hamurun da iyice cıvıdı sıcaktan. Gördüğünüz gibi. Şöyle iki basıyorum, iki çarpıp atıyorum. Ne pişireyim diye düşünürken börek geldi aklıma. Azıcık dedim hamur yoğurayım, mayasız hamur bazlamadan sonra biraz da iç hazırlayayım. Ani bir kararla börek yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bayağıdır da yapmıyorduk. Oruç gireli yemiyorduk. Hem bir değişiklik olsun. Gurbetgili de çağırdım, beraber yiyelim şenliklice diye. Şöyle iki tane tavamı koydum çabuk olsun diye. Şuradan bezemi alayım. Son iki bezem kaldı zaten. Video çekmek gibi de bir fikrim yoktu. Anam hamur akmış doğru. Mecbur elimle yapmak zorundayım. Çünkü pek cıvımış. İki tavada çabukça olsun diye iki tavamı koydum arkadaşlar. Azıcık da tahtada yapmadım. Şu tezgah çok yapışıyor. Bayağı bir zorlandım. Hem de sıcaktan erimiş hamur. Son iki bezem kalınca aklıma geldi. Dur dedim hem e, kamerayı açayım hem video çekeyim. Bugün bir videom olsun. Bir de sevgili takipçilerimle bu fikrimi paylaşayım.
Börekliğimiz de akşama hem yemek olsun, hem takipçilerime bir fikir olsun diye düşündüm. Şimdi bazlamalarımın son iki bezem kaldı. Bunlar da pişsin arkadaşlar. Ondan sonra da börekliğimi hazırlayacağım. İçimi yapacağım. Canım soğanlı börek istedi bizim demircinin böreğinden. Tabi her yerde yapılıyordur da. Bizim köyde çok yapılır soğanlı börek. Ondan yapacağım. Biraz patates haşlayacağım. Biraz soğan doğrayayım. İçler olurken de hamurumu yoğurayım inşallah. Bazlamalarım da kabarıyor bu arada. Şöyle kameramı bir yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi. Elimi yaktım da şundan çeviriyorum arkadaşlar. Bazlamalarım güzelce pişiyor. Sizler nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah herkes de iyidir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık, sıhhat versin. Sayılı gün çabuk geçiyor ömrü olana sevgili takipçilerim. Şey, Ramazan'ın geldiğiyle gittiği bir oldu. Nasıl olduğunu anlayamadık. Tabii ki onu dışarıda oruç tutanlara sormak lazım. Biz evdeyiz. Bizim için kolay da. Allah sabrını veriyor bir şekilde. Şu ocağım az yandığı için buradan bazlamalar pek güzel pişmedi. Şöyle yakından göstereyim bazlamamı da arkadaşlar. Biraz daha içini çekti mi tamam. Şunu da çevireyim. Altını kapatayım. Bu tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi pişti. Son bazlamamı da pişireyim. İyi kabardı bu da. Ortalıkta un olmuşken, hamur ortaya gelmişken akşam yemeğimde aradan çıksın istedim arkadaşlar.
Şöyle kabarınca da bir ortası pişiveriyor, kenarları beyaz kalıyor. Kim o? He. He. Disen? Son bazlamamı da pişirdim arkadaşlar. Onu da koyayım. Şimdi sıra gelsin börekliklerimi hazırlamaya. Bazlamalarımı dizdim sevgili takipçilerim şöyle. Bu bizi orucu çıkarır. Sadece sahurlarda yiyeceğimiz için. Şimdi börek hazırlığıma geçeyim. Şöyle üstünde örteyim sofrayla. Bunlar biraz soğusun burada. Ondan sonra da leğenimin içine koyayım. Heh. Şimdi diğer işlerime başlayayım. Şöyle hemen patateslerimi yıkadım. Tencereme koydum arkadaşlar. Haşlansın bir an önce diye. Altını da yakayım. Ağzını da kapatayım. Şöyle taşmasın. Soğanlarımı da soydum. Zaman almasın diye, videom uzamasın diye şöyle bolca soğan soydum. Bunları doğrayacağım şimdi. Bunlar kavrulurken de hamurumu yoğuracağım. Bunlar soğana kadar da hamurum alışır. İnşallah böreğimizi yaparız. Soğanlarımı doğradım arkadaşlar. Böreklik içlerimi. Güzelce soğanlar kavruldu. İçine biraz da yeşil biber doğradım. Biraz da sucuk doğradım. Şöyle biraz da tuz atayım. Tuzundan daha lezzetli kavrulur soğan. Üçü birlikte güzelce kavruldu. O kavrulurken de ben de şöyle domatesini, maydanozunu doğradım. Onu da ilave edeyim. Bir de hepsi birlikte kavrulsun. Soğanlı içimiz hazır. Birazcık da Adana salçası koyayım, acılı. Bu acısız yenmez zaten. Yeşil biber de tatlıymış. Baharatlarına, salçayla acılandıracağız.
Bu bizim Demirci'nin meşhur soğanlı böreği sevgili takipçilerim. Herkes yapıyordur da bizim köyde daha çok yapılır. Ekmekler yapılırken, mayalı yapılırken mutlaka bu olur. Şöyle biraz da salça koyayım. Karışık domates, biber, acılı. Biraz renk versin. Salçam da şurada dursun şimdi. Çorba koyacağım. Biraz da toz biber. Biraz kimyon. Karabiberini çok az atacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi damak zevkinize göre baharatını, tuzunu istediğiniz şekilde katabilirsiniz. Şimdi bunlarla güzelce salçayla birlikte biraz daha kavrulsun. Şöyle salçaları ezeyim. Top top kalmasın arasında diye. Soğanlı içimiz hazır. Bunu soğumaya balkona bırakayım arkadaşlar. Ağzına da bir peçete kapatayım. Kapak kapatsam soğumaz. Açık koysam üstten bir şeyine çırparlar. İncecik bir peçete kapatayım ağzına, balkona koyayım. Bu orada soğuya dursun. Şöyle güzelce karıştırayım. Baharatı her yerine yayılsın. Telefonu açmadım mı diye baktım bir de. Bu soğanlı içimiz hazır sevgili takipçilerim. Patatesimiz de haşlandı. Şöyle ağzını kap, altını kapattım. Bu da burada hazır. Şimdi bunu balkona koyayım. Patatesimizi yapmadan önce hamurumu bir yoğurayım arkadaşlar. O kendine gele dursun. Bu sıcak olduğu için önce yaptım bunu. Soğur, anca soğur diye. Patates çabuk soğur. Kavrulmayacağı için. Şimdi altını kapatayım bunu. Hamurumu yoğurmaya geçeyim. Unumu hazırladım arkadaşlar. Şöyle azıcık tuz attım. Sadece un, su, tuz. Hamurumu yoğurmaya başlayayım. Bismillah.
Ben hamurumu yoğurmaya devam edeyim arkadaşlar. Şöyle hamurumu toparladım arkadaşlar. Biraz daha şöyle özleştireyim. Şöyle biraz daha yumrukladım mı hamurumuz tamam. Biraz cıvık yoğurdum hamuru. Vakit yaklaşıyor, açması kolay olsun diye. Oyalanmayalım diye. Heh, elimi bıraktı. Hamurumuz olmuş demektir. Hı. Şimdi bezelemeye geçeyim. Bezelerimi de yaptım arkadaşlar. Şu son iki kaldı. <clears throat> Onları da yapayım. Şöyle unlayayım, leğenime koyayım. Böreklerimi yapmaya başlayayım. Şöyle bezelerimi koydum. Ağzını kapatayım kurumasın.
Hemen sacımı çıkarayım, açmaya başlayayım. Çünkü vakit az kaldı. İçlerimi getirdim arkadaşlar. Ocağımı yaktım. Şöyle patatesli içimi de hazırladım. İçine soğan doğradım, maydanoz doğradım. Baharatını, kırmızı biberini attım. Sacımın altında yaktım. Şimdi bezelerimi açmaya başlayayım. Bu arada vakit de iyice yaklaştı arkadaşlar. Şöyle getirirsem. Hamurum da alışmış bu arada. Ben patatesli içi yapana kadar. Şöyle bezelerim küçük küçük zaten. Şöyle saca göre önce soğanlı içimi bir yapayım. Mis gibi koktu sevgili arkadaşlarım. Yapmayanlara, bilmeyenlere tavsiye ederim. Şöyle içinde biraz çokça koyayım, yavan ekmek olmasın. İlk gözlememiz hazır. Şöyle altında biraz kısayım. Biraz daha büyük açabilirmişim. Aceleyle bunu nasıl açtığımı bilemedim. Şimdi diğerini aça durayım.
Bunu biraz daha büyük açayım, sadece olsun, o küçük oldu aceleyle. <clears throat> Şöyle kenarlarını biraz incelteyim. Oklavam eğilmiş, pek kenarları ince olmuyor. Heh. İkinci böreğimi de koyayım. Şöyle daha kolay koyarım herhalde. <clears throat> Arkadaşlar akşam olarak vallahi özümüz çözümüz kesiliyor. Konuşacak halimiz kalmıyor. Heh. Ben şimdi böreklerimi yapa durayım. Tekrar görüşürüz. <laughs> Ben seni habersiz çekecektim, sen bastın. Şöyle geride dursun bari. Cücüğüm de geldi, ablaları. Yüzüyormuş, ben bunu bekliyorum. <laughs> Gel lan. Şuraya gelsene. Ben bunu bekliyorum acele acele. Gelsin de böreğe beraber yapalım diye. Bu da yüzüyormuş. Buruşmuş el ayağı. Suyun içinde dura dura.
Düşürün.
Çevir şunları.
Kaçamam bugün kameradan.
Bugün he.
İyi kaçmayın.
Böreğimizi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yiğit'i bekliyordum. O da geç geldi.
Nereye tutuyor?
O da geç geldi. Dur düşürüm.
Düşürün Yiğit, oynama.
Ye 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 ye.
Pişiricim de yetişti. Vakit yaşla, yaklaştıkça iyice paniklediydim. Sıcak olsun diye geç başladım yapmaya. Soğumasın diye.
Şöyle böreklerimiz de pişiyor.
Anne bana bir tane bazlama versene.
Şuradan al.
Boş yapayım mı sana oğlum?
Var. Şurada var ya bazlama.
Bazlama var tazecik.
Alayım mı?
Gurbet pişiriyor. Ben yapıyorum arkadaşlar. İnşallah yetiştirebiliriz ezana.
Bak canın istiyor diye.
Aksiyon başlasın.
Ne başlasın?
Aksiyon başlasın.
Aksiyon mu? <laughs> Vallahi şu halsizliğiyle hiç aksiyon ne başlayamaz.
Başladı bile.
Öleceksin lan, benim kesecek.
<laughs> Evet seni keseceğim.
Bak İklim İklim ablam ne diyor?
Ne diyor?
Yiğit videoların şekeri diyor. Çok tatlı diyor. Buradan bir selam söyle hadi.
Nasıl söyleyeyim ta oradan Ankara.
Ankara'ya değil. Ankara'da olduğunu ne biliyorsun? İstanbul'da. İklim İklim ablası. Yiğit'in sana çok selamı var. O da seni çok seviyormuş. Değil mi oğlum? Elin kestirin.
Kesme.
Vallahi kestirin.
Ulan kesme.
Ah, haydi dedi geldi.
Ay dedem gelmedi.
Elin kestirin ya.
Oğlum elin kestirin, elinden bölsene.
Oğlum kesme.
Elin kestirin ya.
Aksiyon diyerek. <laughs>
Aksiyon mu yapıyor?
Aksiyon varmış bugün şimdi.
Ha. Arkadaşlar. Gördün Gurbet, hoş geldin.
Hoş bulduk enişte, ne yapayım?
Kaçaklar yardım etsinler diye erken çağırdım. Bunlar da geç geldi.
Kim?
Bu kaçaklar. <clears throat>
Yaşar nerede?
Geliyor o da üstünü giy.
Geliyor mu? Şey mi? Ha, işe mi gidecek?
Ferit yok mu?
Elin kestirin.
Var.
Ya kesmiyor.
He, işe gidecek. Evde o da.
Boş mu?
Hadi boş boş gelir. Şuraya şu tarafta.
Heh. Böreklerimiz pişe dursun.
Pizza yaptım pizza.
Elin kestirmedi.
Kestirmedim, pizza yaptım.
He, aşağıdan basmıyor zilimiz, bozulmuş. Herkesin kimi öyle, bizimki mi bilmiyorum. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Bu arada ezan da yaklaştı.
Zil basmıyor.
Son böreğimiz pişiyor.
Ha, zil çalmıyor.
Şöyle diğerleri de hazır. Bizlere afiyet olsun. Yapıp denemek isteyenlere de afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.